Canlarım, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hayat İşte serisinin ikinci videosunu çekiyorum. Ve konumuz geçmişi geride bırakmak mümkün mü? İlk öncelikle bir size sormak istiyorum. Geçmişi geride bırakmak sizce mümkün müdür? Geçmişi geride bırakabilir miyiz? Onu atlatabilir miyiz? O kişileri, anıları, kendi benliğimizi affedebilir miyiz sizce? Geride bırakabilir miyiz bunları? Ben geçenlerde Instagram hesabımda bir anket yaptım. Ve o ankette şöyle bir soru sordum. Geçmişi geride bırakmak sizce mümkün müdür? Ve orada çoğunlukla mümkün değildir dendi arkadaşlar. Açıkçası ben de bu mümkün değildir diyen kısımdanım. Çünkü yani geçmişi geride bırakmak bence çok mümkün olan bir şey değil. Yani şuna katılıyorum. İlk günkü gibi hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Geçmiş eskisi kadar insanı ne üzüyor, ne acıtıyor, ne kırıyor. Ama bence geçmişi tamamen hayatımızdan da çıkarabileceğimizi ben zannetmiyorum. Bence de geçmişi geride bırakmak çok mümkün olan bir şey değil. Yani bu geçmişi geride bırakmak illa bir insan olmak zorunda değil. Bir insanı geride bırakmak zorunda değilsiniz. Mesela eskideki o kendi kişiliğinizi, karakterinizi de belki geçmişe bırakmak istiyorsunuz. Fakat bırakamıyorsunuz. Bu da olan bir şey arkadaşlar. Yani sadece aslında geçmişi geride bırakmak denince insanlar hani insanları geride bırakmak, işte aşk anlamında, sevgili anlamında ya da ne bileyim arkadaşlık anlamında zannediyor. Fakat bence eski kişiliğini geride bırakmak da çok zor bir şey. Mesela kendi hayatımdan örnekler vermek istiyorum. Çünkü mesela hani bakıyorum geçmiş, mesela ortaokuldaki arkadaşlarıma bir bakıyorum mesela. İşte ilkokuldaki arkadaşlarıma. Mesela ilkokuldaki arkadaşım, tamam mı? Hani ilkokuldaki arkadaşım nereden şu an benim aklıma gelecek? Ama mesela ben onun annesini sürekli görüyorum. <laughs> Sürekli görüyorum mesela ama onu hiçbir zaman görmüyorum. Ama benim onu görmemem onun aklıma gelmeyişi anlamına da gelmiyor. Çünkü annesi sürekli görüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde bence evren bize geçmişteki şeyleri sürekli karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Mesela işte ortaokulda başka arkadaşlarım da vardı benim çok samimi olduğumuz ilkokulda falan. Mesela onlara bakıyorum arkadaşlar. WhatsApp'ta böyle gezerken işte onların numarası var yani bende ve karşıma çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela geçenlerde arkadaşlar ortaokuldaki samimi olduğum bir kızı gördüm yolda. Hani ne alaka, hani anladım, o kadar alakasızdı ki ve ben onu hiç görmüyordum yani. Ne alakaysa o gün ben onu gördüm. Yani demek istediğim şey, geçmiş bir şekilde gerçekten bizim peşimizden geliyor ve bizi bırakmıyor arkadaşlar. Ben hani geçmişi tamamen silebileceğimize inanan bir insan değilim. Evet, geçmişi biraz acısı hafifler, kırgınlığı hafifler, üzüntüsü hafifler. Evet, burada hemfikiriz bence arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey ilk günkü gibi kalmıyor yani. Ama bence geçmişi tamamen kapatmak, silmek çok da mümkün bir şey değil. Mesela benim çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Sonra biz onunla bayağı ciddi bir kavgayla hani küstük, bir daha konuşmuyoruz. Sonra Arada bir ondan bir şeyler geliyor, bir sinyaller geliyor bana, tamam mı? Ve hani onu ne zaman böyle hani tamam hani onu artık geçmişte bıraktım diye söylesem hep niyeyse arkadaşlar onunla ilgili bir şey gerçekten karşıma çıkıyor. Bir video izliyorum, onunla ilgili bir şey karşıma çıkıyor. İşte mesela o olsaydı ona atsaydım buna gülerdi, bunu anlardı gibi. O karşıma çıkıyor. Veya onun aldığı herhangi bir şey odamda bir yerden çıkıyor arkadaşlar. Veya onunla ilgili kaydettiğim bir fotoğraf, onunla bir konuşmamız, onunla bir resmimiz. Yani bir şekilde gerçekten bir şeyler bizim karşımıza sürekli çıkıyor arkadaşlar. Bu sürekli bir şeyler karşımıza çıktıkça da bence bir şeyleri geçmişte bırakmak çok da kolay da olmuyor. Geçmişte bırakanlar var mı? Tabii ki de var. Hatta evet diyen de çok kişi vardı. Hani geçmişi geride bırakabiliriz diyen de çok kişi vardı. Tabii ki de hani geride bırakılabilir bir şey arkadaşlar. Yani hiç kimse vazgeçilmez falan değil tabii yani. Ama bu benim fikrim. Ben çok fazla bunun öyle olduğunu zannetmiyorum. Bence geçmişi geride bırakmanın ilk koşulu arkadaşlar geçmişi kabullenmek ve neyi geçmişte bırakmak istiyorsanız onu affetmek arkadaşlar. Mesela bir insanı mı geçmişte bırakmak istiyorsun? Onu affedeceksin. Onu affedeceksin. Başka türlü olmuyor. Başka türlü sen geçmişi bırakamayacaksın, atlatamayacaksın. Çünkü o sürekli senin kalbinde bir yara olarak kalacak. Yani bu arada yağmur yağıyor, çok güzel. Veya geçmişi unutmak mı istiyorsun? Onu gerçekten kabulleneceksin. Bir şeyler oldu, evet. Ben şu an kişi bazlı konuşuyorum. Bu aşk anlamında, sevgili anlamında da olabilir. Siz hayatınızda şu an hangi dönemindeyseniz ona entegre edebilirsiniz arkadaşlar. Yani geçmiş oldu, şunu kabulleneceksiniz arkadaşlar. Geçmiş, evet geçmişte güzel şeyler oldu. Güzel anılarımız oldu, güzel sohbetlerimiz oldu. İyi vakit geçirdik fakat artık geçmiş geride kaldı. Geride bir daha o gün geri gelmeyecek. Bir daha sen o anı yaşayamayacaksın. Veya bir daha o anın içinde olunca aynı hislerinde olmayacaksın. Bu sefer daha farklı hislerin olacak. Çünkü hiçbir şey aynı kalmıyor arkadaşlar. Değişiyoruz. Her gün fikirlerimiz değişiyor. Her gün kafa yapımız değişiyor. Gerçekten o yüzden hiçbir şey aynı kalmıyor. O yüzden sizin bunu kabullenmeniz de gerekiyor. Yani bir şeyler oldu, bitti evet ama geçmişte kaldı. O artık şu an olmayacak. Olsa bile aynı hissiyat olmayacak. Olsa bile siz aynı kişiler olmayacaksınız. Ayrıldığınız işte veya küstüğünüz kişiyle mesela sürekli gittiğiniz bir yer varsa arkadaşlar, mesela o yere belli bir süre insan gitmek istemiyor. Çünkü aklına oradaki o anılar geliyor, o kişi geliyor, o hisler geliyor ve o yere karşı artık bir üzüntü içerisine giriyor arkadaşlar. Yani en basitinden sürekli birisiyle hani gittiğiniz bir yere tek gittiğinizde bile arkadaşlar içinizde bir boşluk oluşuyor ve hani yine aklınıza geliyor. Geçmişi nedenle geride bırakmak istiyoruz veya geçmişi geride bırakmak ne demek? Yani geçmişi geride bırakmak tamamen silmek demek mi? Yoksa yaşanan her şeye rağmen daha güçlü olup bugünlere dönmek mi? Kendine odaklanmak mı? Hayallerine odaklanmak mı? Yani aslında işin bir de bu boyutu da var.
Yani bence geçmişi geride bırakmak tamamen geçmişi silmek <laughs> arkadaşlar. Yani bu konu bence çok yaralı bir konu arkadaşlar. Mesela işte eski benliğinizi geçmişte bırakmak istiyorsanız arkadaşlar, eski benliğinizi affetmeniz gerekiyor. Onun yaptığı hataları affetmeniz gerekiyor. Kendinizi affetmeniz gerekiyor. Evet hataların oldu, evet yanlışların oldu. Fakat sen şu anki sensin. Sürekli geçmişe takılıp kalarak bugününü mahvetmenin bir anlamı yok açıkçası. Yani aslında biz gerçekten geçmişe çok takılı kalan insanlarız arkadaşlar ve geçmişe bu kadar takılı kaldığımız için de ister istemez bugüne odaklanamıyoruz. Sürekli aklımızda yani mesela şu an geleceğim benim için önemliyken ben neden geçmişte takılıp kalıyorum? Ben neden geçmişteki hataları, geçmişteki kişileri, geçmişteki anıları özlüyorum? Gelecekteki anıları hayal etmem gerekiyor. Onlarla mutlu olmam gerekiyor. Benim olacaklara mutlu olmam gerekirken ben olmuşlara üzülüyorum arkadaşlar. Artık olmuş bitmiş, geçmiş gitmiş. Adı üstünde geçmiş ama hiçbir zaman aslında geçmiş geçmiyor yani. Ben eskiden arkadaşlar biraz şey bir tiptim. Tuhaf bir tiptim. <laughs> Burada bugün açık konuşacağım arkadaşlar. Gerçekten tuhaf bir tiptim. Aslında eğlence amaçlı yaptığı şeylerin hiç de eğlenceli olmadığını büyüyünce anladım arkadaşlar. Yani eğlenirim, mutlu olurum, işte arkadaşlarımla güleriz, eğleniriz diye yaptığımız çok fazla şey vardı. Fakat bugünkü İrem ona dönüp baktığında şey diyor. Ya sen ne yaptın Allah aşkına yani o ne saçma hareketlerdi gerçekten. Bakın arkadaşlar, arkadaşlarınızla toplaşıp böyle yaptığınız eğlenceli şeyler emin olun ki sonradan dönüp baktığınızda size gerçekten pişmanlık olarak dönüyor. Bana bu böyle döndü arkadaşlar. Ben kendi adıma konuşayım. Geçmişteki kendi kişiliğimden gerçekten hiç mutlu değilim şu an baktığımda. Fakat o zaman onlar bana çok eğlenceli geliyordu. Şu an dönüp baktığımda gerçekten çok saçma sapan hareketler olduğunu görüyorum yani. Ve diyorum hani ne akılla yapmışım ben bunu ya. Mesela ben geçmişteki kendimi arkadaşlar bir ara çok suçluyordum. Çok suçluyordum. İşte sen öyle yaptın, böyle yaptın, şöyle yaptın falan fistan. Gerçekten kendimi çok suçluyordum. Sonra bir gün oturdum ve şey dedim. Ya geçmişte kaldı ya. Hani dedim İrem tamam hatalar oldu. Hata yapacaksın zaten. Hepimiz insanız. Hatamız tabii ki olacak. Ve arkadaşlar o yaptığım hataları aynısını ben de gördüm. Aynısını yaşadım. O yüzden ben karmaya çok inanan bir insanımdır arkadaşlar. Bizzat kendim de deneyimledim. Aslında yaşadığım için de bir nevi mutluyum arkadaşlar. Çünkü o da aynı hislerde oldu. Ben de aynı hislerde oldum ve konu kapandı gibi bir fikre kapılmak istiyorum. Mesela sonra oturdum kendime şey dedim. Ya İrem tamam geçmişte hatan oldu. Fakat affet onu. Affet o zamanki İrem'i. Affet o zamanki hareketlerini. Affet o saçma sapan davranışlarını. Affet dedim. Affet ya, bu kadar affedeceksin yani, affet dedim. Gerçekten o İrem'i affettim arkadaşlar. O İrem'in sevdiğim kısımları da vardı. Fakat çok çok beni yoran bir kısmı da vardı o İrem'in arkadaşlar. Böyle sanki başka bir kişiden bahsediyormuşum gibi oldu yani. Şu an bir tane daha İrem varmış gibi. Onu affettim arkadaşlar, eski kişiliğimi. Ve Gerçekten hafifledim arkadaşlar. Gerçekten şey oldum. Dedim ki tamam, iyiyim, iyiyim, tamam. O evet hataları oldu fakat şu anki İrem öyle birisi değil. Şu anki İrem çok daha burada ışık gidiyor. Yani şu an duygusal bir ortam gerçekten ışık mahvetti ya, mahvetti. Hallettim. İçimde bir tamirci kişiliği olduğunu biliyordum. <laughs> İşte arkadaşlar ben o eski İrem'i affettim ve o eski İrem'in hatalarını kabullendim. Evet geçmişte hatalar yaptım. Tamam ne yapayım, yaptı. Ergendi, çocuktu. Yaptı, boş ver, bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz, hani hata yaptın tamam ama hani mesela eğer ben şu anda aynı kişi olsaydım arkadaşlar geçmişteki kendimi affetmezdim. Çünkü zaten aynı kişiyim, neyini affedeceğim yani. Ama ben şu an gerçekten çok çok daha olgunlaştım. Yani ben gerçekten arkadaşlar özellikle de son 2 senedir falan fikirlerim, hareketlerim çok daha olgunlaştı. Yani eskiden de aslında çok gevşek bir insan değildim fakat gerçekten son 2 senedir çok ciddi bir bende bir olgunlaşma var <laughs> arkadaşlar. Fikirlerim daha kaliteli, fikirlerim daha mantıklı, daha böyle kendimi tanıyorum, kendimi biliyorum, bana ne iyi geliyor biliyorum. Kendinizi affedin ya, affedin, ne kaybedersiniz ki? Affetmek gerçekten çok büyük bir şey. Hani bence affetmek çok zor bir şey <laughs> bence arkadaşlar. Affetmek çok çok zor bir şey. Bir başkasını affetmek çok zor ama kendini affetmek en zor arkadaşlar. Kendi yaptıklarınızı affetmek, kendi hatalarınızı affetmek gerçekten çok zor bir şey. Ama ben bunu başardım. Başardım sayılır arkadaşlar. Bu sayılır bile benim için çok iyi bir şey. Affetmek gerçekten çok zor bir şey. Ama affedince de üstünüzden gerçekten büyük bir yük kalkıyor. Mesela bir arkadaşınız size bir yanlış oldu, tamam mı? Ya aslında arkadaşlar ben şu an size burada affedin affedin falan söyleyeyim ama gerçekten kendim pek affedici bir insan değilimdir. <laughs> Yani mesela bir arkadaşım bana karşı bir hatası olduysa veya işte hoş olmayan bir şey olduysa arkadaşlar onu affetmek benim için çok zor bir şey. Hani bu çok büyük bir hata da olmasına gerek yok. Hani küçük bir hata bile olsa arkadaşlar gerçekten affetmekte çok zorlanırım. O yaptığını unutmakta çok zorlanırım. Kinci bir insanımdır ben bir de arkadaşlar. Aslında kinci bir insan olduğum için ben geçmişi çok da geride bırakamıyorum. Çünkü sürekli aklıma geliyor mesela o yapılan şeyler, o yapılan ne olduysa artık o kavgalar falan fistan sürekli aklıma geliyor arkadaşlar. Çünkü kinci bir insanımdır. Kinci olmasaydım geçmişi geride bırakmak benim için daha kolay olurdu arkadaşlar. Hani bir şeyleri tamam ya sıkıntı yok deyip hani boş veremiyorum ben çünkü. O yüzden gerçekten birilerini affetmek benim için çok zor bir şey. Bir de kendimi affetmek benim için hani daha da zor bir şeydi. Fakat bunu başardım. Kendimi affedebildim. Hani bu böyle çok zor gibi geliyor olabilir arkadaşlar. Ama mesela şu an bir dönüp baktığımda, mesela ben hani şu anda dönüp baktığımda bazı insanları affedemiyorum mesela. Yani geçmişte hayatımda olan insanları affedemiyorum. Affedemediğim için de geçmişte bırakamıyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi geçmişi geride bırakmanın bence iki koşulu var. Birincisi kabullenmek, ikincisi affetmek arkadaşlar.
Fakat ben kabulleniyorum, tamam, ama affedemiyorum geçmişteki insanları. Mesela geçmişteki arkadaşlarımın yaptıklarını unutamıyorum. Söylenen sözleri, yapılan haksızlıkları ben unutamıyorum. İşte affedemiyorum. Affedemiyorum yani arkadaşlar ve affedemediğim için de aslında o geçmişi geride bırakmamış oluyorum. Geçmişi yani gerçekten çok zor bir şey arkadaşlar. Bir şeyi ilk önce kabulleneceksin, sonra onu affedeceksin ve sonra hani geçmişi geride bırakacaksın. Hani gerçekten çok zor bir üçleme bence. Mesela bu aileniz de olabilir. İlla hani arkadaş, sevgili gözüyle bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela ailenizin bir hareketi olmuştur. Sizi kıran, üzen. Ama mesela aileyi affetmek zorundayız arkadaşlar. <laughs> Ben öyle diyeyim yani. Şimdi burada biraz açık konuşalım. Aileyi hayatınızdan çıkaramazsınız. Hani mesela bir arkadaşınızı hayatınızdan çıkarırsınız. Tamam, okey. Hani sevginizi hayatınızdan çıkarırsınız, tamam. Ama aileyi hayatınızdan çıkaramazsınız arkadaşlar. Hani anlatabildim mi? Aile hani ömür boyu sizinle olacak bir kavram aile arkadaşlar. Affetmek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü aileyi hani dediğim gibi silemezsiniz, hayatınızdan çıkaramazsınız. Yani hayatınızdan çıkarsanız, yani çıkarmak çok zor arkadaşlar aileyi yani. O yüzden gerçekten affetmeniz bir şeyler için belki de en iyisidir. Ben size söylemiyorum arkadaşlar, affedin, gidin ona yazın ne yapıyorsun diye. Hayır, yani affetmek derken o kişiyi kendi içinizde affedeceksiniz. Onun yaptıklarını kendi içinizde affedeceksiniz. Onun söylediği sözleri kendi içinizde affedeceksiniz. Yani gidip de o kişiyi sen affettim demeyin yani. O kişi zaten hak etmiyorsa hayatınızda olmayı, zaten o kişiyle bütün iletişiminizi kesin. Ama dediğim gibi hani bir şeyleri kendi içinizde affetmeniz gerekiyor ki yolunuza bakabilin arkadaşlar. O yüzden affetmekten korkmayın. Siz benim gibi olmayın. Affetmek kötü bir şey değil. Tabii arkadaşlar, tabii ki de bu istisnalar var. Affedilecek şeyler var. Affedilmeyecek şeyler var. Bunlar ayrı bir konu. Ben genel bir söylüyorum arkadaşlar. Affetmekten korkmayın. Affetmek kötü bir şey değil arkadaşlar. Kendi içinizde bir şeyleri affedin. Birilerini affedin. Eski kendinizi affedin. Benliğinizi affedin. Ve rahatlayın arkadaşlar. Bu kadar kendinizi sıkmaya, üzmeye gerek yok. Affedin gitsin. Artık son bir toplayıp videoyu bitireyim arkadaşlar. Unutmayın ki geçmişi affetmeden geleceğe odaklanmak çok zor arkadaşlar. Çünkü bir yanınız sürekli geçmişte kalıyor. Yani iki kolunuzun da gelecekte olması gerekirken tek bir kolunuz gelecekte, bir kolunuz geçmişte kalmış oluyor arkadaşlar. O yüzden iki kolunuzun birden gelecekte olması için geçmişi affedin. Artık videoyu kapatayım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu konu hakkındaki fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü gerçekten çok merak ettiğim ve benim konuşmaktan çok keyif aldığım bir konu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.